Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Güzel bir pazar olsun inşallah. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni bir kanat ismi var arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın ilgilendiği, gündeminde olan bir isim. Gene merkez orta sahada İbre sanki şimdi konuşacağımız oyuncuya dönecek gibi gözüküyor. Gözler biraz Denswil'de. Dün gece bir canlı yayın yaptık. Dün çok flash gelişmeler yaşandı. Kadro dışından bir isim affedildi. Bunu canlı yayınımızda konuştuk. Biraz oradan değerlendireceğiz. Galatasaray maç öncesinde ciddi problemlerimiz var. Savunmada ciddi sıkıntı var. Formayı giydim zaten. Savunmada bu kadar sıkıntı olunca tutamadım kendimi. Dedim giy Giray formayı, çık bakalım ekranın karşısına. Bakalım ne olacak dedik. Belki forma şansı bize de gelir dedik. Keşke gelse tabii. O günler geçti. Formayı giydik. Bazı arkadaşlarımın mesajlarını görüyorum. Diyorlar abi sen iki idman yapsan hazırsın. Ee, eyvallah, o sizin güzel düşünceleriniz. Ee, ama o iş geçti. O iş bitti artık. O şu an ben cebimden kazandığım bütün parayı da versem o işi geri getiremem arkadaşlar. O iş bitti. Şimdi şöyle bir, bir tane Beşiktaş Kulübü Başkanı'ndan bir tane açıklama var. Onu bir değerlendirmek istiyorum. Hüseyin Yücel demiş ki yeni bakanımız Mehmet Şimşek eski dönemlerden daha sert davrandı. Transfer yaparken güle oynaya yapıyorsunuz. Bu vergileri de seve seve ödeyeceksiniz dedi demiş Mehmet Şimşek. yirmi milyon, otuz milyon, kırk milyon euroları ödersen evet, devlete de vergini vermen lazım. Bu vergi meselesi ciddi bir problem futbolda. Önceden vergiler affediliyordu, o oluyordu, bu oluyordu. Ama Mehmet Şimşek ilk defa yani güzel işler yapıyor. Ben çok anlamıyorum ama ilk defa arkasından gidiyorum. Doğru söylemiş. Bu kadar paraya ver, transfer yapıyorsan milyon eurolara hiç düşünmeden ya vergi nasıl olsa hallederiz diye düşünüyorlarsa bu mantaliteden değişmesi lazım. Ben veriyorum abi Giray Kaçar olarak. Siz de veriyorsunuz vergilerinizi. Herkes versin. Bu paraları harcamasın kulüpler. Dikkat etsinler. Ceplerinden çıkmıyor gibi rahat tak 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 paralar harcanıyor. Sonra iki sene sonra bir sene sonra istifalar geliyor. Sonra kulüp bataklığa doğru gidiyor. E, futbol bu şekilde olmaz. Futbol e, günlük değildir. Daha önce geçmişinde düşüneceksin, geleceğini de düşüneceksin. Planlı ve programlı gideceksin. Ertuğrul'dan hani gelir gelir gider dengesini kurmaya çalışıyor. Bu yönden dolayı başkanı helal olsun diyorum. Hani hakkını vermemiz lazım ama tabii sportif başarı da her şeyden önce geliyor. Bunu bir gündemime aldım. Çünkü bu gerçekten hani ben rakiplerimle yarışamıyorum eyvallah ama adam otuz milyon euro, kırk milyon euroya oyuncu getiriyorsa onun vergilerini de vermesi lazım zaten. Ben biz de vermemiz lazım, onlar da vermesi lazım ama o kadar parası olan, bu kadar paraları futbola döken takımların da yani vergiye gelince ya affedilsin, şöyle olsun, indirim olsun beklememesi gerekiyor. Mehmet Şimşek doğru söylemiş. Şimdi arkadaşlar dün Ee, gece sıcak geçti. Onun altını çizeyim. Stoper mevkisindeki Batagov'un kasık sakıntısı oldu idmanın içerisindeki idman fotoğraflarında var. Serdar Saatçi'nde ayak baş parmağında bir çatlak iddiası var. İki oyuncu da sahaya çıkmadı. Hüseyin sakat zaten çıkmadı. Savic zaten kapattı devreyi, çıkmadı. Ee, stoperde Ali Şahin var, Mendy var. Mendy stoper diyorum. Çünkü Mendy stoperde çok fazla oynadı bu takımda. Stoper düşünülen bir oyuncu. Ali Şahin Mendy ikilisiyle çıkar mı? Zor bir ihtimal. Mendy'nin yanına Ozan Tufan'ı koyar mı? Bu olabilir. Ozan Tufan A milli takım dahil birçok yerde stoper oynadı. Ya da Serdar veya Batagov ikisinden birinin oynama ihtimali var mı? Olma ihtimali olabilir. Serdar'ın baş parmağı çatlağı uyuşturularak bandajla oynatılabilir. Bir problem olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde oynadım çünkü biliyorum. Artı e, dünkü antrenmana, taktik antrenmana Enis Badri'yi Şenol Güneş kullandı. dört tane zaten kadro dışı açıklanmıştı aslında. Kadro dışı değil dedi Şenol Hoca. Ben onları biraz daha bireysel antrenman yapmaları için gönderdim dedi ki aslında bu oyuncuları gönderdi. Aslında bu oyuncular işte Badri olsun, Denswil olsun takımda çok fazla forma şansı giyen oyunculardı. Dün Bardi'yi hoca sahaya soktu. Burada benim kafamdan geçen detay, acaba Mendy stopere çekme ihtimali yüzde doksan dokuz zaten de Mendy stopere çekeceğim. Orta sahadaki boşluğu da Bardi'yi getirelim. Alternatif kulübede dursun mu? Bu muydu tak stratejisi? Bunu göreceğiz. Ama şunu söyleyebiliriz. Badri'yi çağırması benim hemen aklıma Denswil'i getiriyor. Eğer orada kadro dışı pozisyonda olanları ihtiyacım olursa kullanacağım diyorsa Denswil'e bundan daha fazla hiçbir zaman ihtiyacımız olmadı. Evet. Denswil'e mi kaldık? Denswil kötü performans diyorsunuz. Denswil'le yenileceğime normal yenileyim Ali Şahin'le diyorsunuz. Saygı diyorum ama futbol öyle değil abicim. Eğer böyle bir geri dönüş, geri döndürme varsa ben Denswil'in tekrardan affedilip Trabzonspor takımımızın kadrosuna girmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu söyledim diye bazı arkadaşlar bana yüklendiler ama arkadaşlar olması gereken bu. Futbolun kuralı bu abicim, olması gereken bu ya. Denswil'in dönmesi lazım arkadaşlar. Kimse bana bir şey anlatmasın. Denswil'in dönmesi lazım. Oynatır, oynatmaz. Kulübede kalsın. Ali Şahin'e de bir şey olabilir maçın içerisinde. Ne yapacağız abicim? Herkes kendi mevkisinde iyidir. Stoper Ozan Tufan Mendy ikilisi, Ruslan Mendy ikilisi. Hadi bakalım diğer maçlarda tamam kurtardı, ikisi oynadılar. Ama bu maçlar o maçlar değil ki abi. Ligin en iyi hücum hattı olan takıma karşı oynayacaksın. Şimdi o iş öyle olmuyor. E şimdi bakacağız. E, hani e, kötü bir skor aldığımızda küme hattına gireceksin. Galatasaray'ın attığı gol sayısı otuz sekiz. Ligin en çok gol atan takımına karşı oynuyorsun. Senin attığın gol sayısı kaç? yirmi. Adam senin iki katından fazla, iki katından gol atmış. Yani otuz sekize yirmi. E şimdi sen bu takıma karşı oynuyorsun. Senin on altı puanın var. Kayseri'nin on beş, Bodrum'un on dört, Hatay'ın sekiz. Yani küme potasındayız arkadaşlar. Kayseri kiminle oynuyor?
Antalya deplasmanına geliyor Kayseri. Antalya deplasmanından Kayseri galibiyetle ayrılsa küme potasına düşüyorsun. Bu Trabzonspor takımımıza yakışmıyor. Gerçekten yakışmıyor. Şenol Hoca'nın Ozan Tufan'ı bu maçta oynatma ihtimalini yüzde doksan dokuz görüyorum. Dün söyledim bunu, yüzde doksan dokuz görüyorum. Ozan Tufan kesin oynar. Mendy'yi stoperde kesin bekliyorum. Bu bugünkü antrenmanda hocanın e, taktik antrenmanına bakalım kimler gelecek, kimler çıkacak, bunları göreceğiz. Hocanın buradaki taktiksel anlamda da e, değerlendirmesi çok kritik, çok önemli. İnşallah iyi okur hocamız. İnşallah iyi okur. Alanyaspor'da Augusto'yu biliyorsunuz arkadaşlar. E, fena bir oyuncu değil. Augusto'nun adı bizimle geçiyor. E, çabuk bize de hatırlayın, Arif'in arkasına çok iyi bir koşu atmıştı. Kanatta Augusto'nun adı geçiyor. Şöyle bir Augusto'nun profiline baktığım zaman e, yirmi dört yaşında, biliyorsunuz Angolalı oyuncu. Şu an piyasa değeri sekiz yüz bin euro. Yani bu oyuncu iyi bir oyuncu. Kanatlarda oynayabilen. Bize olur mu olmaz mı orasını tartışmayalım ama iyi bir oyuncu ve bizim de gündemimizde olan bir oyuncu Augusto. Gene bunu size beraber paylaşmak istedim. Şimdi yeni bir kanat konuşacağız. Önemli bir detay. Bunu şimdi sizlerle paylaşacağım. Ama ondan önce şu orta saha mevkisinde Adem Zorgane. Adem Zorgane Trabzonspor takımımızın e, listesine aldığı ve e, Adem Zorgane için gerçekten önemli e, haberler geliyor. Bu oyuncuyla Trabzonspor takımımız yoğun bir şekilde ilgileniyor. yirmi dört yaşında Adem Zorgane. Bakın bu oyuncuyu sizler de çok fazla söylüyorsunuz bana, abi bu adamı bitirelim, kardeşim bu adamı konuşalım. Yani bu adam biter konuşalım falan değil ama bu adamla alakalı Adem Zorgane gerçekten masanın bir tarafında durduğunu söylemek istiyorum. İyi bir oyuncu, iyi bir oyuncu. Cezayir milli takımında oynuyor. Bu sezon on sekiz tane maçı var oyuncunun. Cezayir milli takımında on beş tane maç oynamış. Cezayir milli takımının bütün yaş kategorilerinde oynamış. E, futbolda şöyle bir diyelim ufak bir düşüş yaşıyor şu anda. Şöyle bir grafiğini göstereceğim sizlere. Şöyle bir göstereceğim. Yükselmiş. Çok hafif bir düşüş yaşamış oyuncu. Ve bu oyuncu şu an bizim gündemimize gelecek arkadaşlar. Geldi ve bu oyuncuyla alakalı girişim yapılacak mı yapılmayacak mı bunu göreceğiz ama bizim ilgilendiğimiz oyuncuların başında geliyor. Şimdi yeni bir isim. Belki ilk defa duyacaksınız, bilmiyorum bu ismi. Şimdi e, daha önce de duymuş olabilir misiniz bilmiyorum ama sanmıyorum, belki de ilk defa duyacaksınız. E, dün canlı yayınımda birazcık bahsetmiştim. Zeidane Inoussa. Zeidane Inoussa gene Trabzonspor takımımızın gündemine gelen bir başka oyuncu. Oyuncu İsveç'te Stockholm'da doğmuş. Sol kanat mevkisinde İsveç U yirmi bir milli takımında oynuyor. Oynamış olduğu maç sayısı altı.
üç tane gol, üç tane asist yapmış. Oyuncunun mevkisi direkt şu şekilde göstereyim. Sağ kanatta ve sol kanatta oynayabilen çabuk hızlı bir oyuncu. Ee, tabii piyasa değeri şu an üç milyon. Aslında oyuncu tabii siyahi bir oyuncu gördünüz. İsveç'te abi ne alaka diyenler olabilir. Artık üç aşağı beş yukarı tan biliyorsunuz. Oyuncu aslında Beninli ama İsveç'te doğmuş. İsveçli oyuncu ama Beninli. İsveç U yirmi bir milli takımına göre kadar oynamış. Daha sonra çağrılmamış. Bu oyuncu Benin takımının milli takımına gitme ihtimali de var gibi geliyor bana. O, öyle bir haberler de var arkadaşlar. Oyuncunun şu ana kadar bir nokta altmış beş milyon euroluk bir bonservis gördüğünü söylemek istiyorum. Altyapısını e, İsveç'te başlamış, Fransa'ya gitmiş. Oradan bir Valencia'nın B takımı görmüş. Oyuncu bayağı da bir dolanmış, gezmiş. En sonunda da İsveç'te devam ediyor futbol yaşantısına. Görüntü şu şekilde. Takımları da şöyle bir gösterelim. Bayağı da bir hareketlilik yaşamış oyuncu yaşına göre. Bu oyuncu şu an Trabzonspor takımımızın gündeminde. Genel anlamda yirmi sekiz tane maç oynamış. Toplam Konferans Ligi'nde altı maç üç gol üç asist yapmış. Ligle beraber yirmi iki maç. Ligde de altı gol üç asist yapmış. Toplam yirmi sekiz maçta dokuz gol altı tane asistle beraber oyuncu oynuyor arkadaşlar. Oyuncu oynuyor. Performansı bu şekilde ve bu isim de gene Trabzonspor, Zidane, Inossa, bu da Trabzonspor takımımızın tekrardan gündemine gelen bir oyuncu. Şöyle fazla, şöyle çok fazla mesaj alıyorum. Ee, Ada Kodere'yi soranlar var. Onunla alakalı bir gelişme şu an yok. Oyuncu orada devam ediyor. Sözleşmesini de uzattı diye biliyorum ben. Benim bildiğim bu şekilde. Oyuncunun kariyeri çok yeni oynamaya başlayan bir oyuncu. Şöyle bir gösterdiğimiz zaman genelde alt liglerde, B takımlarında falan filan oynamış. Çok fazla maçı olan bir oyuncu değil ama Trabzonspor takımımızın ilgilendiği, Scout'un belki de ilgilendiği bir oyuncu. Bu sezon sol kanatta on üç, on üç tane maç oynamış. Orta saha solunda dört, santrafor'da bir maç oynamış. Çok santrafor gibi durmuyor profil olarak. bir yetmiş yedi boyunca çabuk, hızlı bir oyuncu. Gündeme geliyor. Ali Taha demeyin. Ali Taha daha demeyin. Biliyorum hepiniz Ali Taha'cısınız biliyorum ama demeyin arkadaşlar. Galatasaray'ın sakatlarından iyileşecek gibi gözüküyor. Bugün e, bakalım orada da bir e, ses hareketlik olur diye düşünüyorum. Bizde de bir hareketlik olacaktır mutlaka. Oradan gelecek, bizden gelecek bilgileri derleriz, toplarız, bir masaya yatırırız hep beraber. Ben bir sabah videosu şöyle hızlı bir şekilde çekeyim, kanalımıza yükleyeyim istedim. Beğenme tuşuna basmayı unutmayalım. Bizi takip etmeyi unutmayalım. Gitgide yükselişimiz devam ediyor. Desteklerinizi her anlamda bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.